Bak bak denize inmiş. Denize mi indin? Yüzdün. Yüzdün. Saçın. Evet. Şey gelmek istiyorlar, söylediler.
Kim?
Hanımın adını unuttum. Konsere. Bugün misafirin vardı ya. Hoş geldiniz.
Böyle yapalım, böyle. Gene mi böyle yapıyoruz? Hadi evet. Şelale abla hoş geldin.
Bak bak can cana başladı.
Eşini.
4 tane farklı isim söyledin.
Aydın söylerim, ne var?
Şebnem Hanım'ın da adını yanlış söyledin.
Yanlış söyleyeyim, ne var? Bunda bir şey mi var ya?
Hadi fırla eve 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 hadi.
Hadi siz önden buyurun.
Epey yüzdün mü?
Ben ne dedim?
Epey yüzdün mü?
Ne diyor?
Epey yüzdünüz mü?
Ay yüzdük vallahi. Bir 10 dakika yüzdük.
Soğuk mu, üşüdünüz mü?
Soğuk biraz serin.
Hadi hadi fırla yürü.
Ben gidiyorum.
Tamam güzelim.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Kulaklar da duymuyor artık şelale.
Yukarıda ne bekliyor seni?
Süpürge mi?
He.
Anne gidelim mi bir kulak burun boğaza?
Bana bak, senin kulaklarını
Şaka yapmıyorum bak.
bir morartırım.
Yemin ederim duymuyorsun.
Duymuyor muyum?
Evet.
Ben çok güzel duyuyorum. Al onları.
Kız çekimdesin, soyundum.
Ne yapayım? Çekme. Ha, ben içindekileri, benimkileri alayım.
Bırak, ağır ağır ağır.
Bunları sonra koy.
Ağır.
Ay hemen banyoya girmem lazım.
Niye?
Ayaklarım kumlu.
Tamam.
Bak ağlıyor, bak konuşuyor.
Kız.
Kıza bak ilk önce. Bezeliği bir tataydı.
Kaçıncı denize girişin?
İşte. Benim var.
Ben daha hiç girmedim.
Salaklığından herkes diyor ki Aydın niye girmiyor göbeği.